Altın sertifikası için ne düşünüyorsunuz? Bayağı taban yedi. Şimdi takasına bakıyorum. Emeklilik fonları, yatırım fonları son 3 ayda takasta ön sıralarda. Yukarı giderken fonlarda çok ciddi satışlar oldu. E bence de çok akıllıcaydı. E neden? Periyanda katılacak çok çok ciddi yani, yani sermaye piyasasında birçok enstrümanda görmediğimiz kadar çok ciddi bir yukarı makas açılmıştı. Teknik olarak söyleyecek olursak parabolik trendi düzeltiyor. Diğer taraftan konuşacak olursak da makası kapatıyor. Yani profesyonel olarak baktığın zaman hareket normal. Ama tabii burada hep sıkıntı şu. Yukarıdan bir yerden alıp elinde kalan, asılı maliyette kalanlar sıkıntı herhalde. Bir de biliyorsunuz basına da yer aldı. Yani Nisan gibi olması lazım. Artık kuyumcularda da bu daha önceden birçok kişi sıkıntı yaşadı biliyorsunuz. Bu sahte altınlar vesaire. Bir de kayıt dışını önlemek için artık derphane sertifikalı altın satma zorunluluğu da geliyor. Ya kardeşim sen gidip normal şartlarda tam elinde tutma zorunluluğun var espride. Kabul. Fakat kuyumcudan X birimi e alabileceğin bir altını gelip burada tahtadan bunun %20-25 üstünden alıyor olman. Zaten alırken ne düşündü insanlar bilmiyorum mantıklı mı? Geçtiğimizde biliyorsunuz kurda da aynı şey oldu. Dolar Türk Lirası'nda da aynı şey oldu. Ne zaman ki böyle hani serbest piyasayla aradaki makas çok açılır. Çıldır. Bir şekilde ondan sonra onlar dengeyi bulur. Kapanmayan yani almak... makas yok Perihan. Kapanmayan ee, makas Orada yok. almak çok riskliydi. Bu altını fiyatından bağımsız olarak bu yani makasın açık olduğu bir enstrümana hala gidip alıyor onları. Ama bak orada şey çok önemliydi. Ben burada biraz sosyal medyada yaratılan algıya da birazcık dem vuracağım. Kapalı yani. çarşıda gümüş yok. Yok sen aradın değil mi sonra kapalı çarşıda bir yani. arkadaşın aradığı gümüş var mı? Dedim. Tamam kapalı var çarşıda gümüş yani. yok falan. Aslında kapalı çarşıda gümüş yok değil. Kapalı çarşıda gümüş var ama satıcı sattığı zaman yerine koyabileceği fiyat devam yukarı makas yukarı gittiği için satmak istemediği bir dönem de o. Dolar 18'e giderken de öyle olmuş. Evet yani, yani. herkesin dolar kasasında dolar, dolar var, var ama var satmak istemiyor. Aynen. Niye şimdi sen bana Hı. satıyorsun? Ee, para kasana, e para kazanıyor. Bir de şöyle bir de şey de bilmiyor yani iki gün sonra fiyatın nerede oluşacağını da Kurda da olmuştu bu. Anomali yaşanınca da fiyat böyle çok şişince i̇şte bak, oluyor işte. Hep bu, hep aynı şey. Gümüş için düşünme. X bir enstrüman içinde evet. fiyat yukarı gitmeye başladığı zaman yaratılan coşku şu anda en son Cumhuriyet Başsavcımızın da verdiği talimatla beraber yanlış bilgilerle yatırımcıların yanlış yöne doğru angaje edilmelerinin sonunda yaşanan hüsrandır bu. İnşallah bundan sonra ama daha sağlıklı bir işleyişle tabii, tabii, tabii ki daha güzel işlem görecek bu diye arada düşünüyorum. Tarihsel Hı -hı. ortalamaları %20'lik bir makas yine normal. Bu %20'nin de üzerine çok çıkan işte bir, bir makas olduğu için. %80'lere çıktı galiba evet. ya yanılmıyorsam. O noktada yani. artık işler düzeltme noktasına geldi. Yoksa aslında bir yandan likit olması, bir yandan aslında dijital olması, fiziki hani çok, saklama çok mantıklı. Çok mantıklı anlamında, yatırım konfor anlamında. Ama sen o %15 marjı bunun için üstüne koy. Onun üzerine evet. bir de %20 ekstra makas açılıyorsa bir dakika ben ne yapıyorum i̇şte demem lazım. Nereden aslında. aldığına bağlı. Baktığında bravo, bravo. 2025 yılı evet. boyunca aslında normal altının iki katı kadar kazandırmış altın sertifikası. Dolayısıyla başında alanlar bayağı kar tabii. etti. Evet. Ama o son vagona girenler tabii zarar etmişlerdir.